Başladık mı? Heh, tamam. Merhaba arkadaşlar. Ben Ninja Bediray. Evet. Önceki attığım videoda gördüğünüz gibi. Ya da her neyse işte. Yeni bir tane seri yapacağım. Adı da Son 2 Ninja. Ha bir de bu arada bu Spinjitzu bunun, onu söyleyelim. Yani başka bir karakterin ne düşünmeyin. Kesin bilmem bu başka karakter olacak diye ama yok, bu başka karakter değil. Bunun Spinjitzu'su. Öyle yapmak istedim. Neyse, serinin ana konusu, gerçi konusunu belirlemedim ama şöyle kısaca şöyle olacak diyelim. Bu yılan ninjaları öldürecek. Bu ikisi de Ray ve bunun ismini siz verin ama şimdi ben buna Jack diyeceğim. Jack bunu durdurmaya çalışacaklar. Ha, bu da büyük yok edicinin kardeşi yok ki. Aman. İşte dünyaya geçirmeye çalışıyor. Bir de bu arada ben bunu kendim yaptım. Normalde ben şu yılanın arkasına ekleyecektim ama olmadığından dolayı böyle oldu. Her neyse. Toplam 5 ya da dakikayı söylüyorum orada. 5 ya da tam belli değil. Yaptığım işe göre yani müsait zamanımda yapacağım. Yani hafif biraz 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 daha. Ama belki yarın bunun fragmanı gelebilir. Evet, fragman yapacağım. Daha bütün bölümleri yapmadan erkenden <laughs> fragman yapacağım. Evet. İlla öyle yapıyorlardır. Mesela Lego. İlk başta konuyu belirleyip sonra şeyini yapıyorlar. Kliplerine falan filan. Evet. Bu seride yapacağım seride birkaç tane bilgiyi vermiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Ninja Bediray kaçar.